Rahmetlik Hacı Bektaş Veli evlatlarıyla köyleri geziyorduk mesela.
Heh.
Anamla şey, Kirampi'ye gittik. Kirampi'ye gidince de Tokat Zile'nin Kirampa köyüne gittik.
Kirampa neresi ana? He.
Aşık Cemal sazı almış geldi.
Cemal Hakiroğlu.
Cemal Fakiroğlu.
Hakir, Hakiroğlu.
He, Cemal dedim, beni alsan ne var yavrum? Beni alsan dedi.
O <laughs> Aa, aşığım beni takip eder, ben bilmem artık. <laughs>
Beni alsan ne olur aşık dedi Cemal dedim. Kız dedi deli miydin mi, kudurdun mu dedi, benim karım var dedi. Ben sana nasıl daha çiğsin Cemal, çiğsin dedim. Kırk gün kazan kaynasa daha çiğsin can dellere dedim. Daha çiğsin Cemal, haydi işine daha kırk daha kazan gel, kayna gel.
Hele bir anlat bakalım niye çiğ, sen ne demek istedin?
Yani eyvallah, eyvallah gönlüm aldım deseydi biçtiydi.
Evet Meryem Ana. Gönlüm ha.
He.
Doğru mu?
Gönül, gönül.
Eyvallah aldım gönlüme deseydi bittiydi.
Bitti.
Gönle girmek değil mi bütün mesele?
Evet, bütün mesele gönülle.
Gerçek evlilik değil.
Bir hana uğradım.
Ölümsüz tarla orası, ölümsüz tarla.
Evet, evet. Bir hana uğradım ki diyor handan içeri. Süleyman var ki Süleyman'dan içeri. Hakikat var ki hakikattan içeri. İş hakikati görelim, öyle değil mi? Cenab-ı Allah Adem Aleyhisselam'ı yaratınca balçıktan kaç sene yattı biliyor musun? Üst, aşağıya melekler yarattı, üst yanı Cenab-ı Allah yarattı. Cenab-ı Allah dedi ki Adem Aleyhisselam şu cennet aleyi gez bakayım ne var dedim. İçeri girdi ki la ilahe illallah Muhammed'dir Resulullah Allahümme salli aleyhi seyyidina ve ala aleyhi ve Baktık içeri bir ak nuruna kırmızı nur oturuyor. Yer gök suyu kanı selam aleyküm ya nur dedi. Aleyküm selam ya ata dedi. Ya nur başındaki tacın kimdir dedi. Atam Muhammed Mustafa dedi. Allahümme salli aleyhi seyyidina ve aleyhi Muhammed. Onun yüzü gözü hürmetine kuruldu dünya dedi. Ya Nur dedi, benim de kemerbestim kimdir dedi. Ehli maliyel murtaza dedi. Onun yüzü gözü hürmetine kuruldu dünya dedi. Ya Nur dedi, kulaklarındaki küpeler kimdir? Biri Hasan, biri Hüseyin dedi. Onun yüzü gözü hürmetine kuruldu dünya dedi. Ya Nur elinde ne var dedi. İlla Fatiha, illa Ali, illa Zeyfa, illa Zülfikar. Hazreti Ali'nin Zülfikar duası var dedi. Ali bundan fethedecek dedi. Daha hiç kimse Ali kılıç çekmemiştir dedi. Bu duayla fethetmiştir den. Ya Nur dedi, ayaklarında kimdir? Biri Salman, biri Kamber. Ali'ye yoldaş dedi. Sen de Ayhan Bey Ali'ye yoldaş olasın.
Cümlesiyle, cümlesiyle Meryem Ana
Ali'ye ay,
Allah
Pektezel, Pektezel. Şimdi
ay, sağ ayağım Salman, sol ayağım Kamber dedi. Ya Nur dedi, yerde ne görüyorsun? on iki imamları dur bunu dedi. on iki imamları görüyorum dedi. Ya Nur dedi, sen bana niçin ata dedin dedi. Ya Adem ata, hepimiz dünya senden gelecek ama dedim. Başın öyle bir dara gelecek, öyle bir dara gelecek ki dedim. Bu duayı söyleyince kurtulacağım dedim. Adem Aleyhisselam'ı kovdular ya cennetten. Kaç sene yayıldı. Öyle bir Allah için ağladı ki kurtlar, kuşlar dedi ki ya Resulullah bunun ne kadar gözünden tatlı su akıyor dedi. Kurtlar, kuşlar içtikten sonra başına yuvalar yaptı Adem Aleyhisselam'ın. Kaç yıl sonra baktı ki gökte bir ebe uçardı var ya. Fadime Anam'ın o şeyi kalmıştı.
Dedi ya Fadime anam, başında tacın atan Muhammed Mustafa'nın hak. Siz dedin Allah Allah.
Allah Allah.
Ya Fadime anam, başında tacın atan Muhammed Mustafa'nın hakkı için sana sığınıyorum diyor.
Allah Allah.
Belinde kemer bestin ehlin Aliyel Murtaza'nın hakkı için sana sığınıyorum. Kulaklarında küpelerin Hasan Hüseyin hürmetine sana sığındım Fadime anam. Elinde zülfü var Salman Gambe on iki man beş esmeyi götüren ahir zaman nebisi kızı deyince Cenab-ı Allah Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki git diyor. Adem ile Hava ne yapıyor diyor. Ya Resulullah Ehli beyte dua ediyorlar, sana yalvarıyorlar. Git diyor Cebrail Aleyhisselam yolu Adem ile Hava'yı getir diyor. Adem ile Hava'yı Mekke'yi Medine'ye götürüyor.
Bak güzel canlar lokma getirmiş. Lokmalar kabul olsun.
Allah Allah.
Anamız bir şeyler söyler mi?
Allah şifa eylesin.
Bir, bir hayır e, de, bir, bir cümle söyle de ki lokmalar için.
Lokman kabul olsun.
Çünkü anasın.
Lokman
Lo, lo, ha, böyle ana sultanımız Baba Mansur'dan lokmalar kabul olsun.
Lokmalar kabul olsun.
Her ne niyetle, her ne dilekle getirdiyseniz.
Bu tarafa Sen geçemiyorsun.
Ha.
Asmışlar ayı da Bağdat'tan kaç kere demişler.
Ha. Eyvallah.
Yine demişler ki Ali Allah.
Ha.
Biraz da anam konuşsun bu anam, bu anam.
Ben bilmiyorum.
Al canım.
Biz tanışıyoruz. Biz biraz Al, yoldan başladık.
Konuşmaya yapıyor.
Ne güzel sana.
Babadan şeye kadar
Sana gelen.
Al bir tane daha.
Söyledi zaten. Haydi.
Al birkaç tane al.
Televizyona çıkıyor mu?
Ama başı dara gelenler bu duayı söylüyor.
Allah kabul etsin canım.
Güzel söylüyor.
Tabii herkes söyleyecek.
Benim kamber şeyim o. Vekilim.
Sen de güzel söylüyorsun.
Hmm.
Senin de sesin güzel.
Güzelin güzeli söylüyor.
Sakine abla bugün gelmedi mi?
Sakine?
Sesi güzel.
Sakine, Sivas Cürek.
Vallahi öyle isimce tanımıyorum.
Kız sen arkadaşsın ya, senin yanında hep geziyordu.
Sen de söylesene, güzel söylüyor.
Sen benim şeyim sensin, sen söyle. Senin olmadığın yerde ben söylerim.
Olmaz.
Ama demin sen çok güzel söyledin.
O bir daha söylesin, bir daha sen söyle.
Maşallah bilgisi
Söyle geç ana.
Bilgili olduğunu bak.
Sen söyle.
Bak bu ce- e, şeyini Alevi kadınların cahil olmadığını, kendi kültürünü bildiğini,
Bilgisi çok.
Evet.
bu konuda çok bilgili ve şey olduğunuzu ben gördüm. Sen de söyle işte şey olsun.
İşte böyle Kur'an'a böyle Kur'an'a gittik.
Ara olsun.
Herkes Kur'an okuyor. Kur'an okuyunca karılar dedi ki bu kanın önünden su akıyor, görüyor musunuz dediler Kur'an evinde. Yaprakları topluyor dediler, su akıyor dediler. Buna öyle, onlara öyle görükmüş demek ki.
Evet, bu aşklar, bu sevdalar nasıl geliyor Meryem Ana?
Senden geliyor.
<laughs> He, bize sizden geliyor, bizde ne var? Biz- <laughs> Hey gidey.
Meleklerin içinde oturuyor.
Hakikaten de öyle, hakikaten de öyle, hakikaten de öyle.
Adama iyi dedim mi? Sen kendine bak, bu kendini kurtar.
Evet, nasıl gidiyor hayat?
Allah, Allah kurtarsın. Allah kurtarsın çoluk çocuklarımız.
Ya bize bir şey olmaz.
Çok kötü bir durumda çoluk çocuklarımız, bilmiyorum.
Ayhan abi biz bununla beraber Doğan Efendi'nin evinde hizmet ediyor.
He, gel şöyle ana.
Yok beni şey etmem, beni çekme. Ondan sonra
Ya ana diyorsa annesi diye diyordu. O da
şimdi ne oldu biliyor musun? Benim adamla şimdi yatak sermiş, benim adam yatıyor.
Ya ne var görecek? Çekeceğim.
O şimdi ne yapıyor?
Çek çek.
Çekme. Bir şey diyor.
Çek.
Çek, çekme diyor ben.
Altı sana üstü bana diyor. O çekiyor, çekiyor. Herkes yatmış. Doğan Efendi'nin yatak odasında da biz yatıyoruz. Biz güle güle yıkılık. Kız şunlara git bir şey söyle, millet hep gülüyor dedi. Bu diyor ki altı bana üstü sana diyor benim adamım. Yorganı o çekiyor, o çekiyor.
Ya ben misafirleri hep yattım, altına bir çocuk paspas bulmuşum. İlle diyor onu da bana verdi. Ben dedim ki altı benim olsun üstü de senin.
O da biraz komikliğe çekiyordu Doğan Efendi.
Doğan Efendim bana dedi ki Ayhan Bey onu çekme.
E, o zaman başka şöyle ki bunlar hep kayıtlı. Ke- kesip biçemiyorum. Bir nefes söyle o zaman.
Hı.
Ya da anlatacağın anıları söyle.
Güzel.
Bir sakıncası olmayan ha.
Bir adamın biri karının evine Hünkar Efendim, Hünkar Efendim geliyormuş.
Çekiyorum ona göre.
Misafiri iyi tanıyın bak.
He.
Mehmanım Muhammed'dir diyor, misafirim Ali'dir. Allah Kamber'in serdiği zuhur olsun. Bugün bu anasına serdi. Hazreti Ali Efendim'e demişler ki ya Ali keremetini göster. Kamber demiş, Zuhra'yı ser, Zuhra'yı demiş. Ekmeği yemeyenin keremeti olmaz demiş. Kamber'in serdiği zuhru olsun Aynur'un. Ali gelsin, Nur gelsin, Sır gelsin. İsmail'e enen koş kurban kabul oldu, lokması kabul olsun ya Rabbim. Cebrail'in kanadının üstündeki yazının hürmetine kabul et Allah'ım. Esrail Aleyhisselam'ın kanadının üstündekine, Mikail'in alnındaki yazının hürmetine, Ezrail Aleyhisselam'ın avcundakinin hürmetine Şahkulu dergah bizi boş yollamasın ya Rabbim.
Allah Allah, Allah Allah.
Allah Halil İbrahim'i yakmayan ateşin yüzü gözü hürmetine. Halil İbrahim hangi duayla yavlardıysa biz de bugün Ayhan Bey o duayla yavlarak duamız kabul olsun.
Dualar.
Halil İbrahim'i yakmayan ateşin yüzü gözü hürmetine duamızı kabul etsin ya Rabbim. Allah İsmail'i kesmeyen bıçağın hürmetine.
Bıçağım.
İsmail Aleyhisselam hangi duayı okudu da İsmail bıçak kesmediyse biz de o duanın yüzü gözü hürmetine yalvarıyoruz Allah'a. Ya Rabbi duamızı kabul etsin ya Rabbi.
Zülfükar'ın kazadan dönüşünü mübarek.
Oradan sonra hitte Muhammed'in canına yeten Ali'nin bizim canımıza da yetişsin Allah'ım. Musa Aleyhisselam Tur Sina'da Allah'la nasıl yalvardı konuştuysa biz de Şahkulu dergahında öyle yalvarak da dilamiz kabul olsun Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Dilamiz kabul olsun. Firavun'un karısı Asiye cennetten nasıl yalvardıysa hak tavmı geldiyse bize de öyle kudretten hak tavmı gelsin Allah. Allah.
Çok güzel.
Yakup Aleyhisselam hangi duayla yalvardıysa çocuklarına kavuştuysa biz de o duayla yalvarak da gönlümüze kavuşak Allah. Allah. Eyüp Aleyhisselam hangi duayla yalvardı da sıkıntıları gittiyse biz de o duayla yalvarak ya Rabbi. Allah Sultan Süleyman hangi duayla yalvardı da parmağındaki yüzüğün yüzü gözü hürmetine yeri göğü birbirine kattıysa Sultan Süleyman'ın parmağındaki yüzüğün hürmetine duamızı kabul et ya Rabbi.
Allah Allah kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi Muhammed Mustafa mağarada hangi duayla yavradı da sıkıntısı gittiyse bütün ehli beyti sevenlerin de sıkıntısı geçsin ya Rabbi.
Allah Allah.
Askerlerimizin, bütün cümle alemin sıkıntısı geçsin ya Rabbi. Hızır Aleyhisselam hangi duayı yalvardı da denizin üstünde yürüdüyse biz de duayla sana yalvarıyoruz ya Rabbi.
Allah Allah.
Meryem Ana'nın oğlu İsa hangi duayla yalvardıysa, ölüleri dirilttiyse biz de gönlümüzü dirilt ya Rabbi, Yüce Rabbim Allah Allah. Öyle değil mi?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Allah Allah diyor ki Ahmet Yesevi'den amanetler alan Hünkar Hacı Bektaş Veli gel yetiş ya Rabbi. Ahmet Yesevi saklarmış amanetleri. Bunun bir ama sahibi gelecek diyor, biliyor musun? Ahmet kim diyor darı çöcüsünde namaz kılarsa diyor bu amanetleri o, o alacak diyor. Ahmet Yesevi'den amanetler alan gelsin getirsin. Allah Hünkar Hacı Bektaş. Allah Allah.
Allah Allah.
Darı çöcüsünde namazını kılan diyor. Kendi cenazesini kendi götüren Haydar-ı Sultan'ı zindandan alan, gönlümüzün zindanını alsın Allah. Kara İrez'in gemisini doğrudan, Nuh'un gemisini selamete çıkaran, cümle kulları selamete çıkarsın. Karadonlu Can Baba'yı kazana soktular da, Akpınar dedi akmadı, Akpınar dedi akmadı. Nerede kaldın? Akpınar dedi, gözünü sevdiğim dedi. Erciyes'i yedi davet dolandım dedi. Erciyes dumanın buranın gitmesin dedi Hünkar Efendim. Karadonlu Can Baba'yı kurtaran bizim de gönlümüzü kurtarsın Allah. Gönlümüzü ışık versin ya Rabbi. Karadonlu Can Baba'yı kurtaran, bin çiçekli halıyı dokuyan, yüz senelik ölüyü diriden gelsin getirsin Şah-ı Merdan Ali ya Rabbi, ya Rabbi. Ahmet-i Yesevi'nin evladı Haydar Sultan'ı zindana atınca Hünkar Hacı Bektaş Veli gelmiş. Hacı Bektaş Veli'ye Zuhra'yı sermişler, ekmek yiyorlarmış. Haydar Sultan da zindana yesir düşmüş biliyor musun keskinde. Hünkar Efendime demiş ki Ahmet Yesevi, ah demiş Haydar'ım da olsaydı demiş, biliyor musun? Haydar nerede demiş, keskinde yesir. Haydar bin sırtıma demiş kuyuyla almış gelmiş. Ya Haydar demiş sen yerine git demiş Hünkar Efendim. İki koç bir kazanla kaynamaz, sen yerine geri git demiş. Haydar Sultan geri yerine geri gitmiş. Diyor ki güzel şahtan bir dolu geldi. Bir sen bize dolu gel yerenlerden. Allah Allah.
Allah Allah.
Güzel şahtan bize bir dolu geldi. Bir seni sevdiğim bir de bana ver. Hünkar Hacı Bektaş Veli'den geldi, Veli'den geldi. Balım Sultan Kızıl Deli'den geldi. Hünkar Hacı Bektaş Veli'den geldi. Dost dost.
Dost, dost.
Bir seni sevdiğim bir de bana ver, bir de bana ver. Payım gelir erenlerin payından. Payım gelir, herkes sevdiğini tanır sesinden. Herkes sevdiğini alim alim tanır sesinden. Şahın muhabbeti bal olur sözünden, bal olur sözünden. Salmanın doldurduğu engür suyundan, engür suyundan. Bir sen iç alim, bir de bize ver. Salmanın doldurduğu engür suyundan. Bir seni sevdiğim, bir de bana ver alim. Payım gelir erenlerin payından. Payım gelir erenlerin payından. Neslin Muhammed Ali soyundan. Neslin Muhammed Ali soyundan. Kırkların ezdiği engür suyundan. Kırkların ezdiği engür suyundan. Bir seni sevdiğim alim, bir de bize ver. Beline kuşanmış nurdan bir kemer. İçmişem doluyu yüreğim yanar. Herkes güllü zipirinden bir dolu umar. Bir seni sevdiğim, bir de bana ver. Senin ışıkların alim alim kaynadı coştu. Seni sevenler İmam Hüseyin serinden geçti, serinden geçtim. Zefil Hüseyin'in bir dolun içti. Bir seni sevdiğim, bir de bana ver. Devredip gezersin dar fenayı. Bağdat diyarına vardın mı turnam, vardın mı turnam dost dost. Medine şehrinde Fadime Ana'yı, Medine şehrinde Fadime Ana'yı, onun makamı oradadır, gördün mü turnam? Onun makamı oradadır, gördün mü turnam? Biz de veli dedik bizden uluya. Allah Allah. Biz de veli dedik bizden uluya. İkrar alıp ikrar verdik veliye. İkrar alıp ikrar verdik veliye. Necef deryasından İmam Ali'ye. Necef deryasından İmam Ali'ye. Sizden o dergaha yüzler sürdüm mü turnam?
Bu da benim yeğenim.
Bağdat'ta da Selman'a varam, varam. Kazım'ın da kabrini görem, görem. Baş evimden eşiğine yüz sürem, yüz sürem. Hem ikrara hem murada erdim mi turnam. Hür şehit de Kerbela'da çürümez. Hür şehit de Kerbela'da çürümez.
Kapat, kapat şimdi.
Hak'tan emir yok kalkıp yürümez, kalkıp yürümez.
Kapat haydi.
İmam Hüseyin'in kanı kurumaz. İmam Hüseyin'in kanı kurumaz. Şehitler serdalını gördün mü turnam? Şehitler serdalını gördün mü turnam? Hazretin Eyüp'ün likabını kaldır. Hazretin Eyüp'ün likabını kaldır. Teninde müşkurt vardır, ne malimdur. Birini pek sarar, biri banal, biri sülük. Bunların sırrına erdin mi turnam? Pevrü evcik yapan ardı zeminden. Pevrü evcik yapan ardı zeminden. Uşmanı gördüm makam evinde, makam evinde. Tılısımdan erenlerin ceminde. Kırkların darına durdun mu turnam? Tılısımdan erenlerin ceminde. Kırkların darına durdun mu Ayhan Bey? Veysel Karali gezer Yemen elinde. Veysel Karali gezer Yemen elinde. Serini verdin on iki imam yolunda. İmam Mehdi hangını vakit zamanında. Ne zaman zuhur eder sordum mu Ayhan Bey? Biz de veli dedik bizden uluya. İkrar alıp ikrar verdik veliye, öyle değil mi? Hüseyin'im der ki haka varalım, varıp dergahına yüz sürelim. Can başvedan edip de Şah-ı Merdan Ali'yi görelim. Allahümme salli seyyidine ve ala ali ve Muhammed. Can başveda edip de Şah-ı Merdan Ali'yi gör. Hindistan padişahı öyle darda kalmış, öyle darda kalmış ki Ayhan Bey. Benim demiş bir ağam var ki <laughs> demiş vezirine. Nerede çağırsam orada yetişiyor demiş, biliyor musun? Hindistan padişahıyla veziri gezerken gezerken dağda aslanın önlerine kalkmış. Padişah demiş, vezir demiş padişah, hani demiş senin bir ağan vardı ya, nerede çağırsan oraya geliyordu ya demiş, biliyor musun?
Nereye çağırsam oraya geliyordu demiş. Yönünü Kerbela'ya dönmüş. Yetiş ya Hüseyin, dardayım demiş. Bize de yetişsin İmam Hüseyin.
Cümlemize.
Yetiş ya İmam Hüseyin, dardayım demiş.
Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Cümlemize.
Cümle kullara yetişsin.
Cümlemize.
Yetiş ya İmam Hüseyin, dardayım demiş. Bir de bakmış ki bir atlı gelmiş ki üstü başı yırtık pırtık gelmiş. Hasan onları yutacağım. Kime çağır, sizin kimsin demiş Hindistan padişahı. Kime çağırdınız demiş. Biz demiş Kerbela'da İmam Hüseyin'e çağırdık demiş. Ya Hüseyin sana kim karşı geliyor demiş. Hayır Hüseyin ümmetlerim demiş. Ya Hasan demiş bunların önüne niye geçtin demiş. Biliyor musun bu, bunların önüne demiş. Ya gözünü sevdiğim demiş. Bu iki kulunun yüzü gözü hürmetiyle ben de ayağın tozuna yüz süreyim diye geçtim demiş. Haydi Hasan sen de muradına nail ol demiş. Hindistan padişahı demiş ki ordumu çekeyim ben de har- senden karışayım yok. Yaralarını eve götüreyim sardırayım yok. Ya gözünü sevdim bu yaraların nedeni olur senin ya demiş, bana bir cevap ver demiş. Herkes de bulunmaz ki benim yaram <laughs> demiş. Kim demiş Hazreti İmam Hüseyin aşkına ağlarsa demiş benim yaralarım ondan olur demiş. Ya İmam Hüseyin senin şehit olduğunu ne bilek deyince Kerbela'ya bir avuç toprak almış. Ne zaman demiş bu toprak kan içinde kalırsa o zaman demiş şehit olacağım demiş. Yukarıda Zeynep anamın ellerini bağlamışlar çadırda. Tutuktur yedi bacın kardeş. Kollar, kollarımı simir, kollarımı zincir yarası kesmeden gel yetiş kardeş diye yaktı şimirin cafası bağrım. Kollarımı zincir yarası kesmeden İmam Hüseyin herkesi diyor şehit etti kaçtı diyorlar. O zaman da geliyorlar işte İmam Hüseyin şehit oluyor. Allah şefaatinden ayırmasın ya Rabbi.
Allah Allah. Evet.
Dan yerinde doğan kan İmam Ali Ekber'in kanı. Ya ta diyor bu kanı ne yapayım diyor. Yarın kanım yere biterse diyor Ali Ekber ümmetim az kalır. Diyor dan yerine atak diyor Ali Ekber'in kanı. Herkes dilek dilesin diyor. Ali Ekber'in kanıdır dan yerinde kızarak. Ya
Mersiyeler değil mi?
evet.
Daha başka ne? Aşık Ali Metin'in var. Bak o hep söylüyordu. Kerbela ile ilgili çok şeyler değil mi söyleniyor?
Evet. Evet.
Var mı bilen başka?
Devredip şey diye ya. Eba Müslim Irak'a gitti, ehli hayalini haka bıraktı. Medine'de ahali feryata düştü diye ya. Bir de başka bacılar söylesin.
Başka bacın senin gibi marifeti yok, sen söyle. Allah Allah.
Ya şu gülme gülme, gülmecek şey değil bak.
Yani sen başka bacılar değil, öyle gülersin.
Öyle gülme. Yasta Muhammed'in yas.
Sen, sen söyle.
Yasta Muhammed'in yasıdır diyor.
Biz sana verdik Meryem abla bu.
Turnadır Ali'nin sesi diyor. O yüzünde huma koşu, öttü boğun dertli dertli diyor.
Bir tane bir şey söylesen.
Ötüşü bağrımı deldi diyor. İmam Hasan şehit oldu diyor.
Televizyona çalmayacak ya.
Öyle değil mi?
Meryem abla benim yerime söylüyor.
Gülünecek gün değil ki gülen, öyle değil mi Ayhan Bey?
Doğru mu? Ne, nefsine uyup da kahkaha gülme diyor. Kerbala İmam Hüseyin yasta dur diyor.
Ha onu söylesene Meryem abla.
Sen söyle ondan.
Ben mi söyleyeyim?
Eba Müslüm Irak'a gidince Ayhan Bey sen daha iyisini bilin.
Çevir o söylesin.
He, bir şey anlat.
Eba Müslüm Irak'a gidiyor, çocuklarını haka bıraktı. Eba Müslüm Irak'a gitti diyor. Ehli beytini haka bıraktı diyor. Medine'ye varınca işte İmam Hasan Eba Müslüm Irak'a gitti, Ehli beytini haka bıraktı diyor. Şah Hüseyin'in derde yanar ağlarım diyor. Medine'de ahali feryata düştü diyor. İki mahzun yavrusu sizi ne etti diyor. Muhammed'le İrbam'ı şehit ettiler, iki yavrumu şehit ettiler, agalar kattılar diyor. Şah Hüseyin'in derde yanar ağlarım diyor. Muhammed Mustafa dedesi, dedesi de Muhammed Mustafa çıktı revana diyor. Burayı unutmuşum. Şah Hüseyin'in derde yanar ağlarım. İmam Ali de bu cihandan göç eyledi diyor. İmam Hasan Avuçeli diyor. İmam Hüseyin de Kerbela'ya göç eyledi. Şah Hüseyin'in derde yanar ağlarım diyor. Medine dağları seç, melekler İmam Medine dağları İmam Ali de bu cihandan göç eyledi. İmam Hasan Avuçeli, İmam Hüseyin de Kerbela'ya göç eyledi. Şah Hüseyin'in derde yanar ağlarım. Medine dağları seccadiye endi. Melekler Şah Hüseyin'in önüne kondu diyor. Şahsedeler analar sarardı soldu diyor. Hani ekberim, hani askerim ne oldu diyor. Kerbela'dan gelir Hüseyin'in sesi diyor. Kimseye benzemez Zeynep anamın yası. Şerben anamın elinde avutası diyor. Şah Hüseyin'in derdi yanar ağlarım diyor. Aynen güneş bakmadı yüzüme diyor. Ümmü Leyla İmam Hüseyin'in kızı diyor. Baktım gözüne durmaz akan gözünün yaşı diyor. Şerben anam koştu sıraya atın şahına. Gitti sıraya Kerbela çölde diyor. Şerben anam kendini attı şahın döşüne diyor. Aşık Yunus diyor ki diyor. Şoh ben bir cemdeyim. Dokunmayın bana büyük kandeyim. Muharrem ayında yaslı matemdeyik biz. Yasla Muhammed'in yası. Tunna duran sası. Bağlatın bağlat. Verelim Muhammed Mustafa'yı Ehl-i Beyt'in ruhuna selavat.
Allah'ım.
Allahümme salli ala seyyidina ve ala ali ve Muhammed. Yer yarıldı diyor, kesik baş çıktı diyor. Kesik baş var Tuğral'da biliyor musun? Yer yarıldı diyor, kesik baş çıktı. Alim baktı kesik başın halına, menzil ulaştırdı kuyunun başına diyor. Alim vardı gezini gezini diyor, sultan indirdi dizinden kızını. Devin gözlerini uydu da çıktı. bin beş yüz kurtarandan medet. Hitte Muhammed'in canına yeten. Bağlılık bendanı kimse tutamıyordu. Hazreti Ali Efendim tutuyor. Bağlılık bendanı tutandan medet. Öyle değil mi? Salman'ın canına yetenden medat. Salman'a, Salman'ın canına yetenden medat. Salman'ın <laughs> nergiz verince iki nergiz de denizin kenarına düşüyor. İşte Muzur Baba var ha. Muzur Baba'da bir gelin böyle taşta oturuyormuş. Taşta oturuyormuş, sürü çıkıyor böyle. Sürü çıkınca bir sakallı devriş geliyor. Al kızım sana bir elma diyor. Biliyor musun o devriş? Kızım ama bu amanet diyor. Sekiz ay sende duracak, dokuz ay, sekiz, dokuz aya gereken o ruhu teslim edeceğim diyor. Amanetimizi geri alacağız diyor.
Kız hamile kalınca herkes diyor ki kızım bu çocuğu nereden aldı diyorlar babalarına. Cem kuruluyor, meydana çekiyor Muzur babanın anasına. Kızım diyor dar gel doğru söyle diyor dede. Bu çocuğu nereden aldın diyor dede, biliyor musun? Kız da gidiyor böyle dedenin omzunu diyor. Hak bilir dede diyor kız. Biliyor musun? Hak bilir diyor. Sekiz ay deyince urufu teslim ediyor. Urufu teslim edince dedeye diyor ki dede gel şu emanetinizi al. Dede gel şu emanetinizi al. Dedenin sonra hücresine giriyor. Ha diyor bizim bir emanetimiz vardı diyor. Ahaliyi topluyor, mezarı eşiyorlar. Bakıyorlar ki mezarda olan çocuğu gelin kızın memesinden emiyor. O zaman muzur alıyorlar işte. Alıyorlar. Muzur Baba onun bunun kapısında büyüyor. Allah'a yalvarıyor. Yalvardıktan sonra bu çoban oluyor. Çoban olunca cem yapıyor. Allah'a yalvarıyor. Sonra dört kurt geliyor. Kısmet istiyor Muzur Baba'dan. Muzur Baba'ya diyorlar ki bizim kısmetimizi ver diyor. Muzur Baba da diyor ki cem yapıyorlar. Bir yerlerine böyle ışık düşüyor. Böyle biz gibi oturuyorlar. Allah ben gidersem siz sürüyü kırarsınız diyor Muzur Baba. Kırmak diyor. Sen git anana danış bize kurban vereceğim diyor. Ben gidersem siz sürüyü kırarsınız. Onlar da diyor Veysel Karani'nin dişi hak için, İsmail Peygamber'in canı hak için, Güzel İmam Hüseyin'in başı hak için sürümü teslim al diyor. Ağasına gidip danışıp yolda birine geliyor. Hayvanın birine geliyor. Nereye gidiyorsun Muzur, Muzur diyor. Muzur oksuz ya onun bunun kapısını. Ağama danışmaya gidiyorum. Kurtlar kurban istiyor. Muzur diyor kurtlar koyunu kırar kırar. Vallahi haka teslim ettim diyor. Gerisini hak bilir diyor.
Bak ben de olayı sana anlat.
<laughs> Gerisini var ya ağasına danışıyor. Benden diyor kurban istiyor kurtlar diyor. Muzur diyor kim isterse hangini isterse ver diyor.
Hayır, ben canlı gördüm. Bu dedeyi anlattık ya sana.
Kurtlar geliyor arıyor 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 kuzunun muzurun koyunu yedi senelik kısırmış. Hiç hamile olmazmış. Hazreti Ali Efendi'nin çiçeğini yiyince hamile kalmış.
Dağda bizim bütün sürüyü bırakmış gelmiş. Dedi ki ben kurtla anlaştım.
Götüne götürüyorlar kuzusunu, muzurun kuzusunu alıyor. Karnı hamile ya. Oraya bakıyor, bakıyor ki muzur karnı almış. Muzurun koyununun kuzusunu alıyorlar. O da Hazreti Ali Efendi'nin çiçeği düşmüş salmana nergiz verirken o nergizi yiyor. Ondan hamile kalıyor. Birini İsmail Peygamber'e götürüyorlar. Biri de dağda meler imiş. İşte Muzur'un ağası diyor ki ya gideyim diyor şu muzuru dolanayım, muzur cem yapıyorlar, de, coşuyorlar, coşuyorlar, güneş böyle nur üstlerine doğru. Muzur'un ağası da diyor gideyim de şu muzura bir bakayım bana diyor dağların taşların üstüne böyle gelirken gelirken muzur da böyle bunlar savuyor savuyor. O ne diyor bizim muzur erişti mi yoksa diyor. <laughs> O ne diyor bizim muzur erişti mi yoksa diyor. Herkes alıp kaçarken damladığı yerde su, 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 su çıkıyor. Sem su akıyor. Kırk kocanın kırkına da sıra olup gidiyor Muzur Baba.
Çok güzel anlattınız. Yüreğin var olsun anam.
Ya maşallah.
Vallahi maşallah.